Arkadaşlar merhaba. Öğleden sonra yine kayalıklara geldim. Bir haftadır, belki birkaç haftadır kıyıyı sabah akşam denedim. Artık levrek yapmıyor. Gelenler de küçük ispendekler. Bazılarını paylaşmıyorum. Onun için ben de bari şuraya geleyim, bir av yapayım diye düşündüm ama hop düşüyorduk. Yalnız burada da hava çok kötüymüş ya. Tamam, geldik buraya da burada balık yapar diye. Ama hava kötü. Çok sert rüzgar esiyor. Çok sert rüzgar estiği için atmakta zorlanıyorum şu anda bazen. Bakalım bugün zargana yapacak mı? Oo, gene hava kötü. Şurada rüzgar çok olduğu için bu aşağıda sargozları görüyorum. Küçük küçük. Belki büyük sargoz var. Onlarla bir oynayalım. Belki rüzgar durur. Rüzgar durmazsa zaten gideceğiz burada mecbur. Yapacak bir şey yok. Şu kayanın etrafında sargozlar oynuyor. Şu şuradan kayanın etrafında. Şu anda rüzgar da çok. Bari <clears throat> varsa oynayalım şöyle sargozlarla. Küçük bir solucan attım. Aha. Ah. <laughs> Sargoz değilmiş, pardon. Ah, kayanın dibinde hemen vurdu. Bir kaya balığı küçük. Sargozlar, sargozu beklerken şu geldi. Bir bakayım. Hava çok kötü. Yarın daha da kötü olacak diye bugün bir şansımı deneyeyim dedim. Kıyıya değil, kayalıklara geleyim dedim de.
Sargoz varsa sargoz peşinde koşacağız. Bu ne? Kaya balığı. Küçük. Kıyıda sargoz var ama daha gelmedi. Öyle küçük kaya balıkları var. Hava birden dönüyor, bir sonra geri gidiyor. Bir güneyden vuruyor, bir doğudan vuruyor. Anlamadık ya. Aha. Bu da bu da kaya herhalde. Küçük kayalar dışında hiçbir şey yok. Aha! Levrek! Bak oğlum bir gösterelim seni, tamam. Muhteşem bir levrek. Kilo üstü var ortak. <laughs> Hadi git bakayım. Kıyıda vurdu.